seksen bir ilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekilleri, parti meclis üyeleri ve ana kademe yöneticileri sahaya iniyor. Vatandaşımızı, o bildiğimiz sorunları vatandaşımızın bizatihi ağzından, birebir kendisinden dinlemek üzere vatandaşla temas ediyor.
seksen bir ilde başlatılan ve geçmişte de aslında yirmili otuzlu gruplar halinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşın sorununu yerinde dinleme projesi bu dönemde de devam ediyor. Şu anda M Y K üyelerimiz, parti meclisi üyelerimiz, milletvekillerimiz seksen bir ilde vatandaşın nabzını tutmak üzere illerde görev yapıyorlar. Ve e, tabii özellikle Maraş benim için bir jeoloji mühendisi olarak burada görevlendirilmiş olmak da e, ayrıca önemli. Çünkü depremin e, ciddi derecede etkilemiş olduğu bu kentte e, bunun ekonomiye olan olumsuz etkilerini birebir yerinde görecek olmak e, ve bunu da raporlamak son derece önemli diye düşünüyorum. E, baktığımız zaman ülkenin e, her alanında, vatandaşlarla bir arada olduğumuz her alanda birinci derecede önemli olan sorunun ekonomi olduğu yüzümüze çarpıyor.
seksen bir ilde vatandaşın sorunlarını tespit etmeye, onlarla sohbet etmeye ve akabinde bunu raporlaştırarak Sayın Genel Başkanımıza sunmak üzere yola çıktı. Gittiğimiz illerde o ilin sorunu nedir? Ne eksik? Ne yapılması gerekiyor? Tespit edilecek ve bu salı ve bir sonraki salı günleri gerçekleştirecek olan grup toplantımızda da Sayın Genel Başkanımız Türkiye'nin kamuoyuna sunacak. Kahramanmaraş depremle çok sıkıntılı günler geçirdi. altı Şubat depremi vurdu, yıktı, geçti doğru. Ama altı Şubat'tan sonra bir de hükümet vurdu. Maalesef böyle bir gerçek de var. Depremden hemen sonra Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, merak etmeyin bir yılda her şey tamamlanacak, herkes evlerine oturacak, evler verilecek dedi. İki yıl oldu. Nerede bu evler?
Karşılayacak mı kazanç peki o kirayı?
Karşılamaz da işte bizim çabamızla çıkartmaya çalışacağız.
Evet, işte boş duracağına bir şekilde bir şey yapmaya çalışıyor.
Aynen. Ya şu anda zaten buradaki bütün esnaflar dükkan sahibi giderler ve faturalara çalışıyor. Hani ben burada e, cebime bir şey kalmıyor.
Evet.
Dükkan sahibi, faturalar ve kira.
Evet.
Bu üç üçgende gidip geliyor.
O da eleman çalıştırmıyorsunuz, kendiniz çalışıyorsunuz.
Yok eleman aynen.
Buna rağmen
Kendim çalış. Aynen çıkmıyor. Hı hı.
Hadi kolay gelsin abla.
teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eleman var mı yanınızda?
Yok, personel çalıştıramıyoruz şu an.
Eleman çalıştıramıyorsunuz personel.
Yani maliyetler çok ciddi, yüksek.
Maliyetler yüksek.
Kira, kira yüksek, maliyetler
Kiralar da yükseliyor çok ciddi şekilde.
Bir esnaf çok güzel özetledi.
yüksek.
Dedi ki kiraya, faturaya, kara toprağına çalışıyor.
Evet. Kara, kara.
Aynen öyle. Doğru. Şu anda kendi kendimizi geçindiriyoruz sadece. Eski standartlarımız yok maalesef.
Para yapayım, para kazanayım, biriktireyim,
Öyle bir şey yok
Mümkün değil.
O bitti o dünya
zaten yani. Yani geçim sağlanırsa çok iyi zaten.
Öyle bir lüks yok artık. Yani biz geçinebilirsek, ay sonuna getirirsek, kartlarımızı çevirebilirsek ne mutlu bize diyoruz. Artık bu hale geldi maalesef.
Maraş'ın en önemli özelliği olan tarhanayı alamıyor.
Yiyeceği olan tarhanaya bile ulaşamıyor.
Ulaşamıyor.
Durum daha
Öyle, maalesef öyle.
Evet, evet.
Eskiden böyle
Yani Maraş'ın en önemli özelliği olan tarhanayı alamıyor.
yiyeceği olan tarhanaya bile ulaşamıyor.
Ulaşamıyor.
Durum daha
Öyle, maalesef öyle.
Evet, evet.
Taşınıyorum.
Evet.
Taşınıyorsunuz. Kirayı mı, kirayı mı ödeyemiyorsunuz?
Ağlayacak halimize gülüyoruz hemşerim.
Niye taşınıyorsunuz?
Kiralar e, bayağı bir yükseldi buralarda. E, çarşıda yer kalmayınca e, doğal olarak bu tarafa bir rağbet oldu. O da buralarda yükseltti, piyasayı yükseltti.
Yükseltti.
Biz de e, daha uygun yerlere bakmaya çalışıyoruz başkanım.
Evet.
Evet. Yani yetemediğiniz için mecburen daha uygun bir yere.
Yani mecburen. Evet.
Mecburen daha uygun.
Burada kiralar çok yüksek tabii.
Kirası daha uygun. Evet.
Tabii tabii.
Vatandaşın, esnafın hali perişan.
Günlük yaşıyoruz, günübirlik yaşıyoruz diyorsunuz.
Günübirlik yaşıyoruz. Günümüzü kurtarırsak elhamdülillah diyoruz. Günümüzü kurtaramazsak Allah yardımcımız olsun diyoruz.
Allah'tan kira yok.
Tabii kira da olsa daha büyük sıkıntı şu an.
Bir de kira yok.
Bir de deprem bölgesinde daha e, istediğimiz destekleri alamadık yani. Şimdi yardımlar da alamadık. E, bunlar, bu konuda da destekleri bekliyoruz.
Ya ben ödeyeceğim. Hani neticede kullandım bir elektrik. Neden ödemeyeyim yani?
Evet.
Üstüne yatma gibi bir niyetim yok. Ama dedim bunu bir seferde almayın.
Evet. Evet.
Bunu taksit taksit ödeyelim.
Bunu da mı kabul etmiyorlar?
Onu da kabul etmediler.
Olacak şey değil. Bunu bence dile getirmek lazım.
Kaç defa dile getirdim abla, kaç defa.
Evet.
Oo.
Bir yıllık faturayı bir ayda kesip sonra da diyorlar ki bir aylık fatura taksitlendirilmez diyor.
Sürekli konuşuyoruz.
Ama diyorum bakın siz de biliyorsunuz bu bir yıllık fatura.
Tabii normalde
Ama kabul etmediler.
Sürekli dile getiriyoruz işte.
sözde de depremde vatandaşın yanında oluyorlar.
Geldiler, geldiler elektriğimi kestiler.
Ya elektriğinizi kestiler.
Ha. Kestiler yani. Daha hatta ben dilekçe de verdim. Dilekçem daha işleme konmadan, beklemeden neticeyi gelmişler elektriğimi kestiler.
Sen
Ne istersen
Evet, oğlum yani şey olduğu halde
çalışıyorsun.
Karabüklüsün ama Mahir Yalıköy.
yani gerçekten evet yani bu depremden
Çalıştığı halde
Soy ismi ne?
dolayı evimiz orta hasarlı olduğunda hem evimize maddi olarak hem de çocuk evlendirme çok zor.
maddi olarak yetemiyorsunuz. Evet.
Çok gerçekten hayat şartları çok zor.
Eviniz nerede köyde?
Pahalı mı eşyalar nasıl?
Evet, evet. Yani malum.
Beyaz eşya almaya geldiniz.
Ha şey, Karabük'te olabilir.
Evet, aldık işte pazarlığın neyini yaptık Yüce Allah şöyle pazarlık pazarlık derken biraz indirim oldu ama yani yine mecbur alınacak yani bir
Dönüp sonra. Tamam, tamam, yardım. Öyle diyor ama Neresi?
Daha düğün masrafı var, gelinlik var.
olur. Ya onları işte hiç düşünemiyorum yani.
Evet, Allah yardımcın olsun.
Düşünen, evet, gerçekten çok masraf var.
Çok
Yani bu devirde çalışıp da
Bir, bir hediye edebilirsin artık.
E, hükümet şey veriyormuş, evlilik kredisi veriyormuş. Aldınız mı?
Verirsin bir hediye. Ufak bir şey ver ya gençlere.
e, şu an resmi nikahtan olmadığı için bir problem şey yok yani.
He. O da bir şeye yetmiyor, hiçbir şeyi karşılamıyor.
Evet, yani yeteceğini düşünmüyorum.
Onun çok düşük bir kredi veriyorlar.
Evet.
Yani bir buzdolabı parası değil baktığınızda maalesef.
Evet öyle. Evet öyle.
Allah kolaylık versin.
Teşekkür.
Evet.
Yani emekli maaşlarına çok ciddi bir meblağ veriyor.
Evet. Evet.
Haliyle çalışmak zorunda kalıyoruz.
Siz emeklisiniz.
Emekliyim.
İkinci iş mi yapıyorsunuz?
İkinci iş yapıyoruz.
Niye yetmiyor mu? Bol bol harcamıyor musunuz? on iki bin lira yani bir
on iki bin lirayı bankadan çekiyorsun, eve varmadan bitiyor.
bitiyor.
Öyle demiyor ama.
Ha, öyle demiyor.
Öyle demiyor. Yetiyor diyor.
Öyle demiyor.
Bol bol yetiyor diyor.
Bol bol yetiyor. Simitle çayla kardeşim, simit olmuş on beş lira, bir çay olmuş on beş lira.
Tayyip Bey ilk gelirken simit çay hesabıyla gelmişti.
Evet.
Evet.
O simit çay hesabını bugün yapsak batar.
Bugün yapsa batar aynen.
Fakat aynen.
Siz e, ikinci işiniz bu. Emeklilikten sonra dinleneceğiniz yerde burada yeniden çalışmak zorunda kalıyorsunuz.
Çalışıyoruz. Evet.
Bir evim yıkılmış, bir dükkanım yıkılmış. Evim yüz otuz yedi metre, ev yapılıyor doksan metre. E zaten yüzde elli ben kaybetmişim.
Tabii.
Artı bu kadar toplanan paralarla bu deprem bölgesindeki malum yıkılan binalar vatandaşa hiçbir sirayet ettirmeden yapılabilecek bir para.
Evet.
Nerede?
Yediler. Daha geçen hafta mecliste sordum.
Bilmiyorum.
O paralar nerede kardeşim dedim.
Hayır vekilim, bilmiyorum ben nerede.
Ben, ben, ben biliyorum nerede olduğunu. Yediler.
Ben soruyorum nerede?
Indira Gandhi yaptılar.
Bilemiyorum.
Ha, işte, aynen öyle yaptılar abi.
Şimdi bizden ne kadar para alacaklar? Atıyorum benim orada yetmiş beş metre tapulu mülküm vardı. Çekme katlı yüz otuz beş metre yerim vardı.
Evet.
En büyük yapılan dükkan kırk sekiz metre. kırk sekiz metre bir dükkanda bir esnaf ne yapar? Epçik mi?
Evet, doğru.
Oyuncak mı yapacağız orada biz?
Doğru, doğru, doğru.
Kardeşim bana zaten yüz otuz beş metre yetmiyordu. Sen şimdi oraya çocuk oyuncağı gibi, çocuk oyuncağı gibi iş yeri yapıyorsun.
Üçte bir verdin bana.
Ben zaten sığmıyorum. E gel bak hocam.
Evet, evet, evet.
Vekilim bak. Makinaların arasında
Makinelere sığmaz tabii.
Evet, evet.
sürtünerek geçmek zorunda kalıyorum.
Doğru.
Artı sığmıyorum zaten. Belirsizlik içindeyiz. Dibi görünmez bir kuyudayız.
Abi isteyecek, isteyecek.
Bilmiyorum. Ama başka bir olmuş.
Gündeminiz ne şu anda? Sen esnafsın. Vatandaş, gelen vatandaşın gündeminde ne var? Ekonomi mi var, terör mü var? Ne bileyim, ne işte ne var artık gündemde?
Ekonomi abi. Ben başka bir şey geçinemiyor. Yani bu kadar insan psikolojisi bozmuş falan gayet normal.
Yani AK Parti diyor ki anayasa değişikliği diyor. Anayasa değişikliği mi elzem halk için, yoksa bu geçim sıkıntısı ekonomi mi elzem?
Geçim problemi var her şeyde. Herkesin bir derdi var. Ne diyeceksin? Kiraların fiyatların olduğu yerde. Yani tek pahalı olan şey kira da değil zaten. Milletin bence ekonomi abi ilk şeyi bence o.
Evet, evet.
Girdilerin hepsi yüksek tabii yani kiranın dışında.
Öyle. Aynen öyle ne yazık.
Siz Maraş ürünleri satıyorsunuz. Buna rağmen herhalde sıkıntı yaşıyorsunuz değil mi?
Ya herkes olur abi. Tabii bazı işi var.
Evet.
Kolay gelsin.
İşler çok iyi diyorlar.
İşler çok
Balya balya diyor. Tayyip Bey diyor ki bu acayip esnaf para kazanıyor.
Biz e, saat bir oldu, daha siftah yapmadık.
Öyle.
Bekliyoruz.
Öğlen oldu.
İnşallah.
Günün yarısı.
Aynen, günün yarısı geçti. dörde beşe kadar zaten insanlar alışveriş yapıyor. Saat bir oldu, daha siftah yapmadık. Bakalım artık nasıl olur.
Evimiz gitti, arabamız gitti. Çok şükür maddi olarak zarardayız ama manevi olarak can kaybımız yok.
Ayaktayız.
Elhamdülillah. Belediyemiz özellikle mağdur olarak, ben size hatta daha önce de yazdık, biz bir arkadaşla beraber de yazmıştık. Belediyenin oradan yer alana kadar sekiz ay geçti. Ünal Bey'le görüşmüştük.
Evet.
sekiz ay sonra bana bir yer verdiler. Ondan sonra çıkacaksın dediler. Ben Kahramanmaraş'ta sekiz tane firmayı temsil eden bir
Ne kazanacağım diyorsun yani.
Bir kasa, ya bir kasa domates için hale gitmek zorundayım.
Benzin yakacaksın.
Benzin yakıyorum, markete gidiyorum, altmış T L.
Sağlık yanmasın ha.
Yanmaz.
Evet.
altmış T L domates. Yani esnaf neyin ne olduğunu biliyor.
Evet.
Gereğini yapsın esnaf o zaman.
Şanına, şerefine, vicdanlarına diyelim. Başkanım.
Peki.
Peki.
Hadi hayırlı işler.
Yani bir, bir müşteri ya da iki müşteri. Evet. Evet. Niye böyle? Yani insanlarda para mı yok gelebilmek için?
Bakarsan da lüks yaşıyorlar.
Evet. Ama burada yemeğe kimse gelmiyor.
yiyen kimse
Evet. Bir kişi, bir kişi, iki kişi.
O da ne olacak hani? Ha, hiç bak.
İnsanların yemek yemesi
Daha ikinci, ikinci arkadaş.
Evet.
Aş yok, iş yok buraya.
Evet, evet. Ne, konteynerlik normal işte.
Evet.
Evet.
Atlat.
Merhaba tekrar. Buyurun. Şöyle geçelim. Merhaba, merhabalar.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Hayırlı günler olsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk ana, hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
İnsanlarımızın evi gitmiş, eşyası gitmiş, eşya yardımına yazıldık, vermedi. Gittim o gün ben evim çıktı, anahtarını aldım. Mesela sordum, öyle bir şey yok. He, ama bunun olmasını istiyoruz.
Yani şöyle, dünyanın parası geldi yurt dışından, dünyanın yardımı toplandı, dünyanın parası. Nereye gitti bu paralar? Yani bunlar Size aktarılması için gönderildi biliyorsunuz.
bilmiyoruz vallahi.
Yurt dışından inanılmaz yardımlar geldi. Vallahi
hani istiyoruz yani gerçekten.
Evet.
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 He, şunları çaktılar.
İnternet verici vermedi. Üç ay oldu. İnsanları çocuk kandırıyorsunuz.
Şimdi bak arkadaşımız çekim yapıyor. Bu dediğiniz her şeyi Türk Telekom'a, belediyeye iletecek. Sağlık Müdürlüğü'ne.
Özellikle de Türk Telekom, internet ve bu kartı haksız yere para alan insan çok.
Çocuklar ödev yapamıyor. Yani internet yok çünkü.
İnternet yok.
İnternet olmadığını
Evet. Göstermedi, getirdi, vericileri taktı ama vermedi. Yok, internet yok.
Kütüphanesi bile yok. Yani.
Bak bunları göz önünde bulundurun.
Kütüphanemiz bile yok yani. Bir kütüphane vardı, onu bile kapattılar yani. Ne sağlık ocağımız var.
Sağlık ocağı.
Sağlık ocağımız da yok. Hiç ilgilenen yok yani.
Aynen, dışarıdan bakınca normal bir hayat yaşıyormuşsun gibi geliyor ama hiç de normal bir hayat yaşamıyoruz.